Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Pokemon Fire Red serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Eğer önceki bölümleri izlemediysen açıklamalardan linklerine ulaşabilirsin ve hala kanalımıza abone değilsen lütfen abone ol. Bunun için senden ücret talep etmiyoruz ama kanalımıza ekstra destek sağlayan katıl üyelerimize de şöyle intromuzla birlikte bir selam verelim. Sonra kaldığımız yerden oyunumuza devam edelim. Son bölümümüzde Vermilion şehrindeki Pokemon merkezinden rozetimizi almıştık. Ve zaten onun öncesinde de hemen kat itemini, HM'sini kullanabileceğimiz yani kat HM'sini almıştık. Artık onu da kullanabiliyoruz. Ve ben son bölümde onu sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam Oddish'ime vermiştim. Şimdi geri dönüyoruz yeraltı patikasından ve bir uzun yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Fakat biliyorsunuz böyle ben emülatörde oynadığım için şöyle space'e bastığım anda o uzun yolculuklar birden <laughs> kısalabiliyor. Rota 5'e geri döndük. Aslında bizim Rota 2'ye geri dönmemiz gerekiyor. Şöyle şehre bir uğrayalım çünkü şehirden almamız gereken bir şey var. Ne mi var? Bir bisiklet var. Artık bir bisikletimiz olsun, bu garibanın bir yüzü gülsün ya. Gerçekten bu garibanın bir yüzünü güldürelim ve bir bisiklet hediye edelim ona. Çünkü bize bir bisiklet senedi verilmişti ve bununla alabiliyorduk. Bir önceki bölümde elde etmiştik galiba bisiklet senedimizi. Evet, sanırsam öyle. Şimdi her seferinde çantamızdan onu tekrar tekrar çağırmamız gerekiyor normalde. Ama galiba şöyle bir şey vardı. Register dediğim zaman galiba evet, diğer bir tuşla hemen onu çağırabiliyordum. Peki nereden gitmem gerekiyor? Artık hızlandırmayacağım çünkü bisikletimiz var. Bisikletli yolculukları çok seviyorum. Bisiklet kullanmayı çok seviyorum. Uzun süre bisikletle çok güzel yolculuklar yaptım fakat sonradan araya bir zaman girdi. Bisikletimi de satmak zorunda kaldım ve bu yüzden o eski bisiklet zamanlarımı, bisiklet yolculuklarımı özler hale geldim. Umarım tekrar iyi bir bisiklet sahibi olabilirim. Gerçi kardeşimin hediye ettiği bir bisiklet vardı fakat o benim şu andaki kullanmak istediğim şey için yeterli değildi. O yüzden böyle bir daha da bir koptum. Ama hem onu satacağım, hani kardeşimin hediye ettiği bisikleti satacağım ve üstüne bir miktar koyarak ihtiyacım olan bisikleti alacağım. Neden bundan bahsettim bilmiyorum. Ama konumuz bisiklet olunca, yani üzerinde gezdiğim şey şu an bisiklet olunca bu gereksiz anlatıyı paylaşmak istedim efendim. Şimdi canlar, savaşlar başlıyor. Bu savaşlarda biliyorsunuz bizim klasik bir müziğimiz var. Ve bu müziğin ne olduğunu da sıklıkla soruyorsunuz ve ben her seferinde yorumlar olarak cevap veriyorum. Şu an müziğin adını söylemeyeceğim çünkü yorum olarak soracağınız ve cevap vereceğim zaten. Yazmaya yorumunuz olsun en azından. <laughs> Benim de cevaplayabileceğim kolay bir yorumum olmuş olsun, cevabım olmuş olsun. Hadi başlıyoruz.
Aha, bu anı umarım sizlerle birlikte yaşıyorumdur. Geodude'umuz gelişiyor. Yani çok hızlı geçtim buradaki savaşları ama bu anı umarım kesmeyi ve sizlerle paylaşmayı ihmal etmemişimdir. Ve Geodude artık bir Graveler oldu. Çok tatlı bir Pokemon değil mi ya? Yani kayadan olup da bu kadar tatlı olan benim en sevdiğim aslında Oddish. Kaya Pokemon'ları arasında. Oddish nereden çıktı? Bir dur. Aa, isim gitti birden. Hani böyle bir kahverengi bir top güllesi ama elleri ve bacakları var. Kafam gitti şu anda. Neydi onun adı? Onix'ten sonra en çok sevdiğim o aslında. Aslında Onix'ten de daha çok onu seviyorum ya. Onix bir tık arka planda diyebilirim. O benim için çok daha ön planda. Ama adını hatırlayamadım şu anda. Normal zamanda bildiğim bir Pokemon. Şu an neden inadına ben onun adını hatırlayamıyorum? Sırf gıcıklığına ya. Hani insanın kendi zihni kendisine böyle muhalefet olur mu her zaman? Böyle rezil olsun diye elinden geleni yapar mı? Hatırlamıyorum ve hala hatırlamıyorum. Zorluyorum şu an, konuşurken zorluyorum ama hatırlamıyorum. Her neyse, hızlı bir şekilde geçmeye devam edelim. Belki şu hızlandırmanın ardından aklıma gelir bir şeyler. Evet, sonunda bu arbedeyi aşmış olduk ve Pokemon merkezine, yani Pokemon Sağlık Merkezi'ne, artık tam ismi neydi? Şu an çok güzel kafam karışıyor yani. Bir beynim yandı deminden beridir o Pokemon'un adını düşünürken bütün hatlar gitti bende. Aa, son bir savaş daha mı yapacağız? Ya gel gel, seni de hızlıca yenelim hep birlikte. Aa, Pikachu üzdü. Pikachu üzdü. Pikachu'yu yenecek olmak üzdü şu anda. Bayıltacak olmak. Her neyse. Konuşamıyorum bugün farkındaysanız. Bugün bu bölümde böyle ilginç bir durum oldu ya. Bilmiyorum neden böyle oldu ama bu bölüm biraz kekeleye kekeleye konuşuyorum. Acaba konuşmayı mı unuttum? Ya da Pokemon oynamayı bir süre ara verdiğimiz için böyle bir alışma süresi mi geçmesi gerekiyor konuşabilmem için bilmiyorum. Neyse, çok saçmalıyorum. O arayı doldurmaya çalışıyorum çünkü konuşamadığım o arayı. Mankey bizde olan bir Pokemon. Ama şöyle bir Ember atıp en azından XP'yi kazanalım. Aa, hızlandırmadan çok sakin sakin gidiyorum şu anda. Neler oluyor bana? Ne oldu? Aa, Pokemon Savaşı. Ya ben de Profesör Oak'ın yardımcılarından bir tanesi zannettim. Pokemon manyak. Cümle kuramadım. Pokemanyaklardan bir tanesi gelmiş. Elim gidiyor shift'e. Sanki koşacağım shift'e basınca.
Çok komedi. Bu arada Pokemon Unite'ı oynuyorum bugünlerde. Hatta her gün düzenli olarak girerek görevleri yapmaya çalışıyorum. Bugün pek giremedim ama yine de sizlere de tavsiye ederim. Pokemon Unite'ı nasıl indirebileceğinize ve oynayabileceğinize dair bir video paylaşmıştım. Açıklamalara da onu eklerim büyük ihtimalle. Ben çok beğendim oyunu. Hani MOBA tarzı olsa da yani Pokemon'dan beklenmeyen bir tarz olsa da, bambaşka bir tür olsa da oyunun türü, yine de keyifli ve eğlenceli bir oyundu. Benim çok hoşuma gitti ve keyif alarak da oynamaya devam ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer imkanınız varsa o videoyu izleyerek bir şekilde indirebilir, yükleyebilir, farklı yollarla yükleyebilir ve eğlenceli zaman geçirebilirsiniz eğer Pokemon'u seviyorsanız. Yani böyle bir sizi tatmin edecektir diye umut ediyorum. Yine mi Pokemon yak? Aa, hiç canını acıtamadım. Bayağı şu anda defeat olacağız. Tamam, olmadık. Seviye 33 olduk hatta. Gerçekten bu bölümde ben neden bu kadar zorlanıyorum konuşmakta? Ve yani madem bu kadar konuşamıyorum, neden oynamaya devam ediyorum? Şimdi bir kere başladım ya. Bir kere başladıktan sonra geri de dönemiyorsun. Buraları oynadım. O enerjinin kayıp olduğunu, elimden kayıp gittiğini görsem de şu anda bırakamıyorum oyunu. Maça yakalamış olduk. Bak sevinemedim bile ben bu maçı yakalamış olmama. Bir saniye ya, benim canlanmam, hareketlenmem lazım. Böyle olmaz. Revive güzel. İhtiyacımız olabilir. Çok pahalı olduğu için genelde almamayı tercih ettiğim bir <laughs> market öğesi. Ve şu an bug'a düştüm yani. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Evet, buraları külliyen dolaştım. Uh-oh, yeni bir arkadaşımız. Gel bakalım, hızlı bir savaş gerçekleştirelim. Bulbasaur. Benim de bir Bulbasaur'ım olsa. Bu arada Pokemon Unite'da en fazla böyle en çok oynamaktan keyif aldığım karakter Bulbasaur oldu. Sonrasında bir favori Pokemon'umu değişmek üzereydi ama tam böyle alışamadan gün bitti ve oynamadım tekrar. Ama favori Pokemon'um Bulbasaur'dan başka bir yere evrilecek gibi hissediyorum. Yani kendi kendime, kendi ateş türüme aynı Pokemon'a yine ateşle saldırmak da ilginç oldu da seviye farkından dolayı aldık yine. Şimdi nereye gideceğiz? Orada bir su kaynağı. Buralara çıktım mı ben acaba ya? Allah'ım, korkutmayın adamı. Hayır. Tamam, bir saniye. Revive yaparız. Ya olabilecek en imkansız Pokemon çağırdım ben de. Hemen bir ilk Pokemon'umuzu değiştirelim. Biraz da Pikachu'nun seviyesi artsın ama kaya türü Pokemon'lara ve bitki türü Pokemon'lar, yer türü Pokemon'lar geldiği için onlara pek fazla etkili olamayacağız büyük ihtimalle. Allah'ım, sonunda bir yer buldum. Sonunda buradan dışarı çıkabileceğim bir yer buldum. Kaya tüneli mi? Geri aynı yere mi döndüm?
Yo, aynı yere dönmemişim. Dünmemişim nedir ya? Slam. Aynen, Slam'le almaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Onix bizi yiyecek mi? Revive var. Her türlü ben yine şeyi getirebilirim. Tamam, mecburen. Bir saniye, şu anda ben çanta normal Pokemon'la karşılaştım değil mi? Hayır ya, adamla savaşıyorum. Anlık unuttum gerçekten ne yaptığımı tamamıyla. Bir saniye. Hemen çantadan bir revive kullanalım. Çok kötü gidiyorum, farkındayım. Kusura bakmayın, neden böyle oldu ben de anlamıyorum ama bir kere başladım. Durdurup tekrardan hani buraları oynamak da kendimi kandırmak olur. O yüzden devam ediyorum, bırakamıyorum. Umarım sizin için çok sıkıcı bir video olmuyordur. Ben sanki böyle bir şeyler sıkıntılıymış gibi hissediyorum ama umarım sizin için de aynı şey geçerli değildir. Umarım keyif alıyorsunuzdur izlerken. Aa, ben yine öldürüldüm. Tamam, Gravelier'a sıra döndü dolaştı. Yine Gravelier'a geldi sıra. Evet, şimdi burayı dimdik aşağı indiğime göre şöyle bir sağına soluna bakarak bir uç köşelerini bulalım. Nerede olduğumu bilmiyorum çünkü. Evet, güzel. Ne bulduk? Escape Rope. Acaba bir saniye, Escape Rope kullansam şu anda beni en başa mı atacak? Bu tehlikeyi göze alıyorum. Yani Escape Rope bulunduğunuz mağaradan sizi kaçmanızı sağlayan bir item. Ama şu an beni mağaranın çıkışına mı götürecek? Bende de bir tane varmış aslında. Mağaranın ilk girdiğim tarafına mı götürecek, çıkışına mı götürecek? Hayır. Ah. Neyse. Ne yaparız biliyor musunuz? Gideriz Pokemon'larımızı iyileştiririz bu bahaneyle. Allah'ım dur, ben hızlı hızlı bir gideyim bakayım. Şuradan bir hızlı hızlı bir geçeyim, buluşuruz mağaranın sonunda. Oh, şükürler olsun. Sonunda mağaradan, kaya tünelinden çıkmayı başardım. Ve benim için oldukça yorucu oldu. Git gel git gel ve sizinle ne kadar süresini paylaştım bilmiyorum.
Yani bir rehbere bakıp hareket etmek gerçekten yapabileceğim en mantıklı şey olacakmış. Buna karar verdim. Kaya tüneli macerası bu kadar bitti ve beni bu kadar <laughs> yordu. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Ben videonun bir noktasında gerçekten hani yorduğumu, sizleri böyle yorduğumu hissettim ve böyle zamanlarda bu şekilde video hazırlamak beni çok üzüyor. Umarım yani böyle ne bileyim olmuştur yani. Böyle hoşunuza gidecek kısa, keyifli bir Pokemon Fire Red videosu olmuştur. Bu da benim oyunu tekrardan hatırlamam için iyi oldu. Çünkü bir süredir devam etmiyorduk biliyorsunuz. Kaldığımız yerden tüm hızımızla devam edeceğiz. Ara vermeden devam edeceğiz bu sefer. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tavsiyelerinizi bekliyorum çünkü şu anda biraz karmaşık bir durumdayım. İzlediğin için çok teşekkürler. Kendine çok ama çok iyi bak. Yorumlarda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla.